Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta ikinci bölümdeyiz. Minecraft serisinin ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte madene gireceğiz. Madene girmeden önce şuraya bir kraliyet basamağı yapacağız. Ee, beş like bekliyoruz diyor. Evet arkadaşlar, Salih beş like bekliyoruz diyor. Şu an aynı sunucudayız. Ama sesimiz gelmiyor işte. beş like atarsanız böyle videoların devamı gelecek. Ee, <clears throat> as yazalım hemen. As yazdık. Ee, şimdi buradan birazcık merdiven yapalım. Şöyle yapılıyordu galiba. Ee, evet. sekiz, on iki tane yaptık. Hemen buradan şunu şöyle, şunu da böyle. Ee, hemen gelsin. Şuradan merdiven bir yapalım. Buraya geçen videoda şey yapmıştım arkadaşlar. E, boşaltmıştık. Bu videoda da galiba madene gireceğiz. Öbür videolarda şey yapacağız işte. E, bu video beş like bekliyoruz arkadaşlar. Geçen video beş like atmışsınız. beş like istemiştim, atmışsınız. Bu videoyu da beş like istiyoruz. Atarsanız sevinirim. Hemen merdivenimizi yapalım. Kraliyet merdiveni. Kraliyet merdivenini yaptık. E, buradan hemen şunları şöyle e, koyalım. Şunları koyalım şöyle. Evet, mükemmel oldu değil mi ya? Ben çok beğendim. Hemen şuraya şunu da koyduktan sonra bunu da koyduk. Böyle. Sonra şunları falan hep çıkartalım. Ee, nerede? Heh, bunu da çıkarttık. Buraya odunlarımızı koyduk. Meşe tahtalarımızı, kalaslarımızı. Ve kraliyet merdiveni gibi bir merdivenimiz oldu. Buradan çıktığımızda böyle oluyor. Evet. Ee, odun kasıp arkadaşlar buraları şöyle sarmayı düşünüyorum. Burası bana ait bir köymüş gibi düşünün. Ya bana ait bir köy kardeşim burası işte, öyle düşünün. Burası bana ait işte. E, bu bölge bana ait. Salih başka bir biyomda. E, Salih'e diyelim. E, na, e, Nabiyon yazalım. Hemen Salih oyunda işte. Evet, Salih oyunda. Biz hemen şuradan şunu da koyduk. Evet, az önce mesaj geldi. Görmemiş sayın siz onu. Ee, evi dekore ediyorum, adam ediyorum. <laughs> Evet, onun evi birazcık şey. Birazdan ışınlarınız, ışınlanırız Salih'in oraya. Ee, odunumuz, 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 odunumuz neredeyse hiç yok ya. Ee, odun kasarız. Da. Şunu şöyle yaparız da. Biz bence burayı kötü yaptık ya.
Ee, biz şuralara ne yapacaktık aga? Kötü oldu bence burası böyle ya. Odunları sonra koyarız oraya. Odunlar pek güzel durmadı öyle. Ben şöyle bir şey deneyeceğim ama olursa güzel olur cidden. Hemen şunu şöyle deneyelim. Ee, gelsin şöyle odun. Buraya. Böyle güzel. Oha, çok güzel olmadı mı? Evet, çok güzel durdu bence. Hmm, hemen şuradan şunu da koyduk. Arkadaşlar ciddiyim, çok güzel durdu. Çok güzel. Evet, şunun yerine de hemen odun koyalım şöyle. Ee, şunu da. Aa, ne oldu lan? Yamuk koyduk. Evet, bunu da koyduk mu? Tamam, tam oldu arkadaşlar. Mükemmel olmadı mı? Of of of. Çok güzel durdu. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Abi kraliyet merdiveni gibi duruyor ya. Harbiden de çok güzel durdu. Biz birazcık odun e, kasalım şuradan arkadaşlar. Hızlandıracağım ben buraları ama. Madene de gireceğiz sonlara doğru. Evet, madene de sonlara doğru gideceğiz. Buradan odun kasacağız şimdi. Evet, ağaçlara geldik. Buradan şimdi odunumuzu kasalım. Hemen ben buraları hızlandırıyorum. Abi şu köpeklerden birisini evcilleştirmeyi çok isterdim de. İşte name tag'imiz yok. İsim tag'imiz yok. Salih biraz az zıbar diye yazar bana. Söyleyeyim size. Çünkü hep öyle yazıyor. Zıbar. Salih'in kelimesi bu, ka- bu kadar. Zıbar. Buradan atlarsak cidden canımız çok gider. O yüzden böyle ineceğiz. Hemen açalım. Ee, uyu lan. Okey. Uyudu Salih de. Biz ama odunlarımızı çevirelim şuradan.
Buraları yükselttik. Burası e, çit gibi bir şey oldu ama pek de çite benzeyen bir yanı yok. Biz daha odun kasıp buraları yaparız video dışında. Ee, siz merak etmeyin, ben yapacağım burayı video dışında da. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. beş like bekliyorum ha. Atarsanız öbür videolar yine gelecek. Yani bu video beş like bekliyorum. Kanala abone olup like attıysanız videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.